Yaylanızın ufak ufak yokuşu, Leylo leylo yokuşu. Yaylanızın ufak ufak yokuşu, Leylo leylo yokuşu. Yaktı beni Leylo kızın bakışı, Leylo leylo bakışı. Yaktı beni Leylo kızın bakışı, Leylo leylo bakışı. Mendiline işlediğim nakışı, Leylo leylo nakışı. Mendiline işlediğim nakışı, Leylo leylo nakışı. Bazen hatırlayıp seni sorarım, Leylo leylo sorarım. Bazen hatırlayıp seni ararım, Leylo leylo ararım. Gezdim gezdim de bitmedi yaylanızın düzünü, Leylo leylo düzünü. Gezdim gezdim de bitmedi yaylanızın düzünü, Leylo leylo düzünü. Felek bizi gülenlere katmadı, Leylo leylo katmadı. Felek bizi gülenlere katmadı, Leylo leylo katmadı. Şu hayalin gözlerimden gitmedi, Leylo leylo gitmedi. Şu hayalin gözlerimden gitmedi, Leylo leylo gitmedi. Bazen hatırlayıp seni sorarım, Leylo leylo sorarım. Bazen hatırlayıp seni dururum, Leylo leylo dururum. Yaylanızın ufak ufak taşları, Leylo.